Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bakın tam şu anda dediğimde bildirimler gelir. İlk üç dakika içinde bunu yapanlara bak. Sonrasında demeyin on saat sonra yorum atıyorsunuz. Abi kalp nerede? Öyle şey olur mu ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada BalonCraft serimize on beş bin beğeni bekliyoruz. Beğeni sayımız on beş bin oldu. Zam geldi. Yapacak bir şey yok. Pamuk eller, like, yorum, abone tuşlarını arkadaşlar bunları yaparsanız çok seviniriz ama tamam önce elmas ver yapacağım evini diyor. Evet şu an <laughs> Süleyman abi Süleyman abi balon kafaya bayıldı arkadaşlar. Bu adam birazcık sıkıntılı. Balon kafa da sıkıntılı. İkisi daha da sıkıntılı arkadaşlar. Bak artistik yapma diyor. Bak yine <laughs> yine kavga ediyorlar. <laughs> Bayılttı. Süleyman abiyi bayılttı arkadaşlar. Bak bak Süleyman abi bayılttı. Ee, balon kafa ne yapıyorsun? Bayıldı, kırmızıya döndürdüm. Evet birazcık birazcık solgun duruyor. Bana vurma zaten yarım canım var. Allah uyandı. Uyandı. Tamam şey yapma şey yapma. Boş ver boş ver. Karışma karışma karışma. Ne istiyor senden? <laughs> Korkak ya zaten korkan teki ya. Baksana ya. Ev yapın diyor. Kime diyor? Bize diyor. Dur bir dakika, derdi neymiş? Hemen bakalım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Elmas noob'ları çoğalmış mı? Ama bak bu şimdi neyse. Birader senin sıkıntın ne? <laughs> Allah. Yine bayılttı. La oğlum bayıltma bayıltma artık. Bayıltma vallahi bak sıkıntı çıkartacak bize. Dur bekle konuşalım iki dakika ya. Arkadaşlar Süleyman abi kalk yerine yat. Şişt, hadi hadi uyan uyan, adamı kara gömdü. Buna ne oldu ya? Kafa atacağım da. Tamam tamam kafa atarsın ama şimdi değil. <laughs> Şimdi değil. Şimdi değil tamam mı? İyicene geriliyor. Eyvah dur nereye gitti bu adam? Şuna bak bir anda kaçtı gitti. Süleyman abi bir yerinde dur ya. Bir şey diyeceğim. Ne evinden bahsediyorsun sen? Bir dakika bana ev yapın. Kırmızı alanda eşyalar var diyor. Balon kafa. Dur bekle bekle ev yapın diyor. Hayır geliyor. Hayır gelme gelme gelme. <laughs> Arkadaşlar şimdi balon kafanın e, Süleyman abi bayıltmasını izleyin. Bakın şimdi bakın şimdi geliyor. Geliyor bela geliyor. Süleyman abi şu anda bayıldı. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Süleyman abi bayıldı. Atma artık atma. Keltoş. Ay şey senin kafan sert biraz. Elmas gibi. Ayağına kafa attım. Evet biraz öyle oldu. Yani ayağına kafa attın da. Bu adam ne yapacak şimdi? Süleyman abi konuşsana. Evet baygın ya şu an. Yani arkadaşlar balon kafa Süleyman abiyle çok uğraşıyor. Nereye gitti? Bak yine ayılmış gitmiş oraya. Şimdi ben alo acil ambulans diyor. Ambulanslara dur üzerime gelme öyle. Buralar hep benim oldu ya. Tamam biliyor senin oldu ya. Bana ev yapın. Kırmızı alanda eşyalar var. Tamam zaten onu söyledin. on defa deme. Siz ne boş adamsınız deyip gitti. Şu an çok sinirlendim. Bak arkadaşlar. Neyse balon kafa dur öldürme öldürme. Derdi neymiş? Derdi neymiş? Birader. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi balon kafa yine dayak yiyor. <laughs> Nasıl kovalıyor? <laughs> Arkadaşlar bakın Süleyman abi <laughs> yani kaşınıyor. Kaşınmasa biz bir şey yapmayacağız. Tutup bize ters ters konuşuyor. Sonrasında ne bileyim bak ne tarafa doğru gitti. Köy muhtarı gibi dolaşıyor ya. Dur dur elleme elleme. Elleme balon kafa dur. Derdi neymiş bakalım. Bak yakmaya çalışıyor bir de. <laughs> Ama adamı yakma, yazık yazık. Dur bekle. Bak siz ne boş adamsınız dedi yine. Ama sen onu çoktan hak ettin. Ne oldu? <gasps> Ee, bayıldı. Hak etti ama hak etti. Kırmızı alan nerede balon kafa? Şu tarafta mı? Burada bir kar kümesi var arkadaşlar. Buraya mı yapmamızı istiyor? E burası senin tarlan değil miydi? Sattım onu. He, sattın. Bir dakika, ne taraftaki kırmızı alan? Ha, bu taraftaymış, tamam. Böyle açacağız. Tamam. Böylesine gideceğiz. Kırmızı alana ev yapacağız da nasıl bir ev istiyor ki bu? Nereden bileceğiz? Onun evini nasıl anlayacağız ki? Arkadaşlar Süleyman abiye bir tane ev yapacağız. Ya bu karlar çok geliyor. Şey var mı? Meşane var mı? Ee, tabii ki de yok. Süleyman abi tekrardan soralım. Bakalım gerçekten emin miymiş arkadaşlar? Şuradaki ben meşaleleri bir alayım. Süleyman abi dur bakayım. Nereye gidiyorsun? Balon kafa değil. Dur dur bekle bekle. Yapacağız o evi. Ya bir konuşalım seninle. İki, iki dakika yerinde dursana dayı oğlu. Bak hele. Bana ev yapın. Kırmızı alanda eşyalar var. Tamam tamam ev yapacağız. Siz ne boş adamsınız ya diyor. Bak balon kafa. Bana ev yapın sonra size elmas vereceğim. He bak. Bize öyle de olur. Elmas verecekmiş ya. Bak suratıma suratıma atıyor. Bu da bu da sıkıntılı. <laughs> Bu da delirdi arkadaşlar. Bu adam yerinde durmuyor. Ya Süleyman abi özne elmas, özne elmas. Buralar hep benim oldu. Tamam. Keltoş balon kafa sen de yardım edeceksin. <laughs> Arkadaşlar valla. Uuu, Süleyman abi bak. Süleyman abi nasıl nasıl insansın sen ya? Buralar hep benim oldu. Bak bu birazcık sıkıntılı. Bunun kafa da gidip geliyor. Tamam senin oldu. Eyvallah. Siz ne boş adamsınız. Neyse bir şey yapmayacağım. Yarım kalbim var. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Balon kafayı öldürsün dursun. Ben şurayı bir temizleyeyim. Şöyle. Şuraya da bir tane bırakırsam galiba eriyecek. Ne oldu? Bayılttın mı yine? Hak etmiş, hak etmiş. <laughs> Süleyman abi bayıltıp bayıltıp duruyor arkadaşlar. Ben şu köpeğimi bir yerine bırakayım. Sen burada dur bakalım. Arkadaşlar şimdi ben köpeğimi yerine bıraktım da biz burayı nasıl bir şey yapacağız ya? Burası ne olmuş? Burası açılmış tabii ki. Burayı bir düzeltelim. Balon kafa burayı bir şey yapsana. Meşanelesene. Ben de gideyim Süleyman'a sorayım, tamam mı? Çok çok fazla koymana gerek yok. iki üç tane koysan yeterli. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Süleyman abiye soralım bakalım ne gibi bir ev istiyor. Gel bakalım buraya. Ya ne kadar hızlı koşuyorsun sen ya. Gel gel. Süleyman abi. Keltoş balon kafa sen de yardım edeceksin. Ya Allah. Çocuk havaya uçtu arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim. Bana ev yaptıktan sonra size elmas verecek. Ya tamam aynısını diyorsun. Akıl durun sonra dayak var diyor. Bak iyice ne sinirlendiriyor beni. Kim koydu? Ben ne bileyim ya. Ben koymuş olabilirim <laughs> arkadaşlar. Vallahi var ya. Ben koymuşum. <laughs> Ben koymuşum arkadaşlar yanlışlıkla. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Ya tamam elmas vereceksin işte ya. Ya Süleyman abi iki dakika dur, vallahi var ya ağzına bir tane vuracağım. Bak hala diyor ki buralar hep benim oldu diyor. Bak yine siz ne boş adamsınız dedi. Süleyman abi vallahi var ya kafana bir tane vururum. Şaka yaptım, şaka yaptım. Evet vuramazmışım arkadaşlar. Neyse tamam tamam. Şöyle birazcık da aşağıya doğru bir inelim. Yavaştan. Süleyman abi neredesin? Ben ben bunu bu adamı bir trolleyeceğim. Bak nereye gitti bu? Bak hala orada saklanıyor. Arkadaşlar Süleyman abinin ağzından bir kelime almak imkansız. Bak konuşsana, bak siz ne boş adamlarsınız diyor yine tekrardan. Ya abicim sen bana nasıl bir şey yapacağımı söylesene. Bana ev yapın, kırmızı alanda eşyalar var diyor. Bak sandıkların yanında benim kafam gibi bir şey var, onu yapın. Allah'a şükür ya. Sabahtır aynı şeyleri söylüyorsun.
Bak işte refleksi güzel. Adamın refleksi güzel arkadaşlar. Adamın refleksi güzel. Orada benim kafama benzeyen bir şey var dedi. Değişik bir şey. Süleyman abinin refleksi iyi. E, balon kafa bulduk bulduk. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? E, bundan yeme. <laughs> Yemem ben bunu. Yok zehirli bu. Zehirli yenezler. Vurma zaten bak yarım kalbim gibi bir şey. Vurma. Öleceğim. Tamam yiyorum. Aa trollendim. <laughs> Ölüyorum aa. Allah Allah şuna bak ya. Hani <laughs> ne hanisi? Yenen için. Ya aç diyeyim. Ah. <laughs> Ya bir Süleyman'la uğraşıyorum. Bir bununla uğraşıyorum. Patlayan kek mi olur ya? Git onu Süleyman'a yap. Al işte ya diyor. Bak Süleyman'ın arazisini mahvettin. Sen sen ne yapacaksın şimdi burayı? He? Süleyman'ın arazisini mahvettin. Baksanıza arkadaşlar ya. Sen akıllanmaz. Halledeceğim bekle. İnşallah halledersin. Sen de ev yap. Tamam hadi bakalım sen bunu yap. Şimdi arkadaşlar burada dedi ki benim kafama benzeyen bir şey var dedi. E burada yok. Buralarda mı? Nereye saklamış ki? Allah! Dur bakayım. Arkadaşlar bunun kafasına benzeyen bir şey arayacağız da. Nereye koydu ki bu? Arkadaşlar burada bir yerde kafam var dedi ama. Balon kafa. Süleyman'ın kafasını gördün mü? Sen de mi? Ver ver ver. Ver ver ver. Ondan yapacakmışız. Ver bakayım. Evet böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, değişik bir şey. Ay, <laughs> şuna bak. Şimdi buraya Süleyman'ın sıfatını çizeceğiz. Tabii ki buralar patladığı için düzeltelim de. Bendeki galiba tamam normal toprakmış. Troll zannettim arkadaşlar. Ee, çok basit bir yapımı var. Kaşları tek kaş. Ee, buradan bayağı fazla şekilde şöyle ben beyaz terakotalardan alayım. Bunu böyle bırakacağız arkadaşlar. Tamam mı? Balon kafa düzgün yap. Düzgün hiçbir şey anlamasın var ya, görürse mahveder bizi. Şimdi bunun arkadaşlar böyle etrafını çevireceğiz, tamam mı? Çevirdikten sonra neymiş? Ağzı varmış, burnu varmış. Kel yap kafasını. Tamam tamam kafasını kel yapacağım tabii ki. Aynı sana benziyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle. Ee, bunun ağzı biraz koyumsu. Yani şöyle değil mi? Aynen iki tane buna bir de burnunu yapacağız. Burayı kırmamız gerekiyor. Ya bize yaptırdığı şeye bakın arkadaşlar. Böyle bir burnu var. Tamam, burnu birazcık daha yukarı doğru gidiyor. Sonra gözleri gelecek. Süleyman'a ev yapıyorum arkadaşlar bakın. Hiç düşünür müydünüz Süleyman'a ev yapacağımızı? Ben düşünmezdim. Ama çok sinir bozucu bir. Nerede? Köyün etrafında dolaşıyor arkadaşlar. Bütün binaları kesiyor bir de. <laughs> Balıkova'ya baksanıza burayı tek tek eliyle doldurdu. <laughs> Süleyman'dan biraz korkuyor arkadaşlar. Kesin benim bilmediğim bir şey mi biliyor yoksa? Olabilir. Benim bilmediğim bir şey biliyor olabilir balon kafa hakkında ha. Ama her şeyini biliyorum. Kesin bir şeyler yaptı o var ya. Ne yaptın sen? <laughs> Söyle söyle. Ne var yine? <laughs> Tamam tamam yok bir şey yok bir şey. Kesin sen bir şeyler yapmışsındır da. Dur kırma onu, kırma kırma. Ona değil ona değil. Diğerine vur diğerine. <laughs> Diğerine vursana diğerse. Git vur hadi. Yer ne? <laughs> Gidiyor arkadaşlar. Bela gidiyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çok sinirlendi. <laughs> O kafa atacak. <laughs> Bu gerildi mi? Bilin ki balon kafa kafa atacak arkadaşlar. Bakın bayıltacak. Oo Süleyman kaçmaya başladı. Balon kafa hala kovalıyor. Evet balon kafa bayıldı arkadaşlar. Süleyman abinin bayılma şekli böyle. İyi yaptı. Kaç kaç kaç. Kimse kimse görmedi. Ben söylemem kimseye. Şimdi bunun burnunu böyle yukarı doğru sonra göz bırakacağız. Yeşilden. Bir yerden tecrübe şeyi geliyor bak. Ben bu evi yaptıkça tecrübe şeyleri geliyor arkadaşlar. Sonra bunları bırakıyoruz gözleri. Şş, ne yaptın? Sen ona bir şeyler yaptın ama. Bak yapma yapma dur. İki dakika yapalım şunu. Kine.
Süleyna'nın keltoş suratına. <laughs> Kim olacak? Ben bir şey yapmadım. Bak kaşlarına tek kaş ya. <laughs> Değil mi? <laughs> Lan niye atıyorsun onu? Atla atla dur. Bekle az kaldı. Bitireceğiz. Elmasımızı alıp yolumuza bakacağız. Arkadaşlar eşyaları aldık bu arada. Yeni yeni eşyalarımız gelecek. İnsan yardım eder be. O eşyaları da arkadaşlar şey yapacağız. Tamam yardım et yardım hadi ya. iki üç tane blok koy bari. Öyle değil. Tamam tamam boş ver boş ver. Kapı yapma kapı yapma boş ver. Giremesin evine. Sen şimdi her tarafa kapı yaparsın. Uğraştırma beni. Tamam sen git o şeyde zıpla ya. Neyse arkadaşlar balon kafa ne kadar bizim evimize uzak olursa tamam mı? O kadar iyi. Yani <laughs> yaptığımız eve. Tamam şöyle Keltoş Süleyna'nın evini yapacağız. Şişko zombi gelmiş. Zaten herkes geliyor. Gel gel. Gel gel sen de gel. Herkes gelsin. Kaç blok gidiyoruz? bir, iki, üç blok gideceğiz. bir, iki, üç. Sonra bir. Tamam. Şimdi arkadaşlar son katı çekiyoruz. Süleyna'nın keltoş kafasını yapacağız. Saçı yok zaten. Balon kafadan daha da kel biri varsa o da Süleyman abidir. Şöyle bırakalım. Sonra yukarı yukarı. Ee, <laughs> ne gibi? Yani şey sen anlamazsın. Sana demedim. Hayır hayır. Keltoş değilim. Lan öldüm senin yüzünden. Öldüm senin yüzünden. Duymuş ya. Kulakları var ya iyi duyuyor. İşine gelen şeyleri duyuyor arkadaşlar. İşine gelmeyen şeyleri duymuyor. Baksanıza ya. Köyün manzarasını bozdu ya. Ne kadar çirkin. Değil mi arkadaşlar ya? Vallahi Süleyman olarak balık kafayı trolleyeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi haberi yok ama. Bak bak bak. Dur ne yapıyorsun? He tamam. Bir an korktum be. Evi kuruyor zannettim. Vallahi var ya arkadaşlar. Korktum gerçekten. Şimdi şunları şöyle bir bırakalım. Üst tarafını kapattığımızda Süleyman'a evini yapmış olacağız. Şimdi burayı kapattıktan sonra üst tarafı kaldı. Buraları da şöyle kapatalım. Çok çirkin oldu. Zaten biliyorum balık kafayı, hiç sorma ya. Vallahi var ya. Gerçek hali daha çirkin. Evet evet. Gerçek hali daha çirkin. Gerçek halinden mi çirkin yoksa gerçekten mi çok çirkin? Yoksa gerçek halinden şu canavar patladığı zaman ben neden hep korkuyorum arkadaşlar? Bakar mısınız yine ödüm patladı ya. Şimdi arkadaşlar Süleyman'dan ödemeyi almaya gideceğim. Bak ben buradan nasıl ineceğim ya? Balon nasıl ineceğim ben? Ha tamam teşekkür ederim. Dur bekle. Hop. Ya senin yüzünden öldüm ya. <laughs> Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Bırakmadı ki ben ineyim. Ey, ne kadar çirkin olmuş ya. Ne noobsun ya. Senin noobluğun bu arada o. Bu bizim ısıtıcımız da arkadaşlar, biz bunu alalım. Bir şey diyeceğim. Burnu kalsın mı? Yo, çirkin bir tane kapı yapalım. Olur mu? Veyahut da şuradan giriş olsun ya. Burnu kalsın. Aynen aynen. Burnu kalsın. Hatta burnunu şöyle yapalım mı? <laughs> Nasıl? Bak <laughs> daha iyi değil mi? <laughs> Çok çirkin oldu. Çok çirkin oldu. Tamam. Kapı girişi buradan olsun. Balon kafa. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Süleyman'ı Süleyman'ı tunolluyoruz. Dur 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 bekle. Girişe de bir tane bırak. Gel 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 gel. Şimdi Süleyman'ı çağıracağız. Süleyman'a tunol şakası. Tamam mı? Hadi gel. <laughs> Arkadaşlar Süleyman abiye kal geldi galiba. Süleyman abi iyi misin? İyiymiş tamam evet iyiymiş. Beni öldürdü. Beni öldürdü. Yine öldürdü. Bak hele ya. Arkadaşlar şimdi şimdi Süleyman abinin fikirlerini alacağız. Bakalım ne diyecek. Süleyman abi nasıl, beğendin mi? Bak nasıl olmuş ev. Ev kötü olmuş. Bu ne nublar? Süleyman abi bak aynısını yaptım işte. Elmas ver Süleyman. He harbiden Süleyman abi bak sinir etme bizi, aynısını yaptık ya. Bana bak nereye gidiyorsun? Gel buraya kaçma. Bak bak şuna bak. Süleyman abi bu eve para vermem. Nasıl vermezsin? Nasıl vermezsin para? Bakın işte arkadaşlar bu eve para vermem diyor. Bak niye niye evin aynısını yaptık. Gel buraya Süleyman. Yakala onu, yakala, paramızı versin. Ne oldu?
Koçum senin sıkıntın ne? <gasps> Tamam abi sıkıntın ne varmış tamam. Dur dur balon kafa dur. Bekle bekle. Süleyman abi konuş. Bana bak bana. Vurma çocuğa, vurma çocuğa. Ev kötü olmuş, bu neyin nooblar diyor. Bak Süleyman abi vallahi var ya sıkıntı çıkartıyorsun ha. Olmamış ama kullanacağım. Bak olmamış ama kullanacağım diyor. Bak Süleyman akıllı dur. Yemin ederim bayıltırız seni ha. <laughs> Arkadaşlar baksanıza bir de şey yapıyor. Yok bu eve para vermem, olmamış ama kullanacağım falan filan diyor. Var ya tam dayaklık falan oldu. Bayıldı mı? Arkadaşlar galiba Süleyman abi Süleyman abi artık sanki hastaneye <laughs> hastaneye mi? Süleyman abi kalk kalk yerine hadi gel gel. Bekliyoruz ya. Heh, tamam geldi. Süleyman abi bak iki dakika yerinde dur be adam. Yaşlı maşlısın ama hızlı koşuyorsun. Bu eve para vermem. Niye vermezsin? Bak senin evine girecek. Buranın ağası da biziz, marabası da. Bak işte. Bak şu an sinirlenmeye başladım. Olmamış ama kullanacağım. Ya Süleyman abi bak vallahi tam dayaklıksın ha. <laughs> Balon kafa ben oyalıyorum. Bayılt arkadaşı. Arkadaşı bayıltalım. Arkadaşı bayıltalım. Sen kime artistik yapıyorsun he? <laughs> Kaç kaç gel gel. Arkadaşlar yine paramıza kondu. O yüzden ne yapıyoruz? Gidiyoruz bunun malzemelerini alıyoruz. Alamıyoruz. Envanterimiz dolu. Neyse tamam, bunu sonra gelir alırız. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Süleyman abi bizi kandırdı ama neyse evini de yapmış olduk. Şş, balon kafa kaç kaç. Vallahi var ya yakalarsa kafa atacağım en son. Tamam tamam. Bak bak burada burada. Süleyman abi bak gel gel sana bir şey göstereceğim. Gel gel gel. Kafa at kafa. Balon kafa bak ittiriyorum dur. Şöyle. Onu getir getir buraya getir buraya getir. Kendimi de öldürteceğim. Lan bu ne? Nerede o? Getir getir. Koş koş koş. <laughs> Ne oldu? Patlattık mı? Öldü mü? Bayıl. Aha. Tunol geçirmezmiş bu. Arkadaşlar tunol geçirmedi la adam. Harbiden tunol geçirmedi. Ben anlamadım ki. Süleyman tehlikeli biri. Balon kafa öldü mü? Tamam kaçalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Benim hala canım az. Nasıl yükselteceğim bilmiyorum. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ekrana iki video geldi. Dediğim gibi onlardan birisine tıklayabilirsiniz. Düşüp öleceğim vallahi ya. Hadi biz kaçtık. Bay bay.